İşte burası çok kıymetli bir alan.
Geçmişe ait izler barındırıyor.
Doçent Doktor Mutlu Kaya, on dokuz Mayıs Üniversitesi Turizm Fakültesi Turizm Rehberliği Bölümü öğretim üyesiyim. Şu anda e, Kızılırmak Vadisi'nde, Bafra'da Asarkale bölgesindeyiz.
Profesör Doktor Cevdet Yılmaz, on dokuz Mayıs Üniversitesi Eğitim Fakültesi Türkçe Sosyal Bilimler Eğitimi Bölüm Başkanı ve aynı bölümde Coğrafya Eğitimi Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Coğrafyacı olarak e, Samsun yöresini e, çok iyi bilmemiz gerektiğine inanarak saha çalışmaları yapıyoruz. Ve şu anda da üzerinde çalıştığımız bir alanda Kızılırmak Vadisi'nde bulunuyoruz. Asarkale mevkiindeyiz.
Arkamızda vadi, karşımızda Asarkale ve yine arkamızda Kralkaya mezarları ya da kaya mezarı olarak tabir edilen alanı görüyoruz. Bu bölge e, Helenistik çağa kadar geçmişe uzanan bir aslında kontrol noktası olarak kabul ediliyor. Bu alanda bu yerleşimin temel dinamiği aslında arkamızda görmüş olduğunuz Kızılırmak. Bu Kızılırmak Vadisi bizim için çok kıymetli. Neden? Çünkü hepimiz biliyoruz ki su kaynakları medeniyetlerin temelini oluşturuyor.
Bu vadide Vezirköprü Bafra arasında bin dokuz yüz yetmişlere kadar kayıkla nakliyat vardı. Şu anda arkamda gördüğünüz Kızılırmak Vadisi'ne baktığımız zaman nehrin e, üzerinde, tabii burası Derbent Baraj Gölü, nehir artık e, şu anda eskisi gibi değil ancak Bafra'da Derbent Barajı'ndan sonra e, nehri kendisini görüyoruz sedde içinde. Ama şu anda baktığımızda bile e, suyun yüzeyinden bir dalgalanma görüyoruz. Yani kuzeyden esen rüzgarlar güneye doğru hareket halinde. Biz bunu şu anda su yüzeyinde görebiliyoruz. İşte geçmişte bin dokuz yüz yetmişlere kadar Vezirköprü Bafra arasında kayıkla, yelkenli kayıklarla nakliyat vardı. Akıntının gücüyle sabahleyin Vezirköprü tarafından Bafra'ya gelen kayıklar Çetinkaya Köprüsü civarındaki iskelelerde yolcularını indirir. Oradan akşamüstü de tekrar denizden karaya doğru esen rüzgarla, yerel rüzgarla yelkenlerini şişirerek Vezirköprü'ye doğru hareket ederdi.
Kızılırmak bir kere geçmişte birçok medeniyetin arasında olan, hatta birçok medeniyete sınır görevi gören bir ırmak. Tabii aklımıza hemen Hititler gelecek. Hititler için çok önemli bir özellik taşıyor. Niye? Onlar çok kutsal saymışlar burayı ve e, zaman zaman işte bu deniz şeyin, ırmağın arındırıcı özellikleri, bu ırmağın bu anlamda bereket özelliklerini de çok değerlendirmişler. Hatta nehir ordali dediğimiz bir kavram var. Herhangi bir şahidin, herhangi bir tanığın olmadığı yargılama davalarında Kızılırmak'ı yargılayıcı olarak kullanmışlar. Suçluyu ırmağa atıyorlar. Eğer oradan sağ çıkarsa haklı, nehir tanrıları ona yardım etti. Ama ölü çıkarsa haksız olduğunu kanaat getirecek kadar önem vermişler.
Ben doksanlarda, doksanların başında eğitim fakültesindeki görevim sırasında bir amcamızın bu yolu, şu arkamda gördüğünüz yolu yürüyerek gittiğini söyledi bana. Yani Bafra'dan Vezirköprü'ye ben ırmak kenarından yürüyerek gittim dedi. Hatta orada ben ticaret yapıldığını biliyorum dedi. İşte o zaman biraz daha geriye gittiğimiz zaman Asarkale'nin niçin burada olduğu, nasıl bir fonksiyon icra ettiğini anlamamıza yardımcı oluyor.
Peki niye buraya koymuşlar? Bu kaleyi niye buraya kurmuşlar? Yapılan tarih araştırmalarından biz biliyoruz ki burası aslında bir yerleşim kalesi değil. Yani bir kontrol noktası. Ne var burada? İşte buradaki ticaret yolunu, buradaki ulaşım güzergahını kontrol etmek için vadinin daraldığı ve kayaların izin verdiği bu alanda böyle bir nokta oluşturulmuş.
Asarkale'nin kendi bulunduğu konuma baktığımız zaman karşıdan Kapıkaya'dan eğer bir fotoğraf çekecek olsaydık biz Asarkale'nin insan yapısı olan kısmının dışında daha geniş bir çerçeve içinde doğal bir kale olduğunu görecektik. Samsun için bu bölge tarih turizmi açısından, kültür turizmi açısından hem doğayla iç içe son derece önemli olduğunu düşünüyorum.
Turizm açısından bizim için bu alan çok kıymetli. Yapılan baraj gölleri sayesinde kano sporu için, ne bileyim tekneyle gezinti için, e, su bisikletleri için, bu ve bunun gibi birçok faaliyet için, olta balıkçılığı için uygun şartlara sahip bir çekicilik haline geldi. Yine hemen sağımızda, arka yamacımızda Kapıkaya adı verilen bir bölge var. Ve bu bölge hava sporları için oldukça uygun özelliklere sahip. Şimdi burada iç içe geçmiş o kadar çok şey var ya, az önce de bahsettim. Aslında bunları birleştirince çok büyük bir kaynak olduğunu görüyoruz. Mesela Kapıkaya Festivali için kamp alanı olarak tasarlanmış bölge kamp turizmi için çok ideal. Bu kültürel faaliyetlerin bu doğal ortamla birleştirilmesi, bunun turizm alanında değerlendirilmesini çok önemsiyoruz.